Bizim problemimiz şu. Biz Mia'yı bir pet shop'tan kurtardık efendim. Mia normalde bir Ankara kedisi ve normalde Ankara kedileri uzun tüylü, çok güzel kediler olurlar. Cins olurlar. Mia kardeşleri içerisinde kısa tüylü olan tek kedi. Ne yapıyor Mia? İşiyor musun? İşiyor musun? Gözümün içine bakarak işiyorsun. Gözümün içine bakarak işeme. Bana. Ne yapıyor Mia? Aa! Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ya ne yapıyorsun?
De yazılım.
Mia? Üf! Ya! Allah seni kahretmesin ya. Git. Yavlama. Osurdu gelip. Twitch'te yayınlar açıyor. Gelsin, hoş geldin. Ya ne ya ne? Ne? Kamera açmadan önce sen kutunda yatıyorsun. Öbürü koltuktan yatıyor. Ben yayını açıyorum, bir konuşmaya başlıyorum. Maşallah burayı sarıyorsunuz ya. Kıçını çek. Kıçını çek oradan. Vallahi kendilerini acındırmak için yapıyorlar herhalde yani. Ben anlamadım sebebi çünkü.
Yeni bir
Öyle bir problemi var. Biz onu aldık, kurtardık o taraftan. Kendisine baktık, ettik, ayaklarını tekrar tutar hale getirdik. Hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz, hoş geldiniz. Ayakları tekrardan tutar hale geldi, o kas problemi çözüldü. O yüzden bir ekstradan düşkün. Bana da ayrı düşkün, Batu'ya da ayrı düşkün. Düzeldi, düzeldi, düzeldi. Bir problem yok şu an. Hadi.